Herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir videola sizlerle birlikteyim. Klan oyunlarını toplamadım arkadaşlar. Son üç gün on dokuz saat var. Her iki hesabımızda toplayacağım ve kullanabildiğimiz kadarını da kullanacağım. Bir adet her şeyin kitabı var. Bizim için en önemli şey o ve yeşil taşlarla birlikte hepsini toplamaya çalışacağız. Şu an elimizde bir adet her şeyin kitabı varsa madem en uzun süreni ya bitireceğiz. Var mı? on iki gün arkadaşlar. on iki gün olanı her şeyin kitabıyla değil, inşaat kitabıyla bitirebiliyoruz. Ben de inşaat kitabıyla bitirmek istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde bitirmiş olduk lan. Şu yükseltme düzenine geçmem lazım. Şöyle arkadaşlar geçiş yapamıyoruz. Niye? Çünkü şurada taş kutusu var. Gel bakayım taş. Taş kutusunu iki saat beklemek istemiyorsanız o taş kutusu kalkarken bekliyorsunuz. Yok. Heh, şunu kaldır diyorsun, bitiyor. Tamam. Olarak ayarladım arkadaşlar. Evet, kalan savunmalarımıza bakalım. Havanımızın son seviyesi kaldı bir. Gerekirse kitap, rün, taş her şeyi kullanacağım arkadaşlar. Bu hesap bu sezon maxlanacak. Altın bilet bağlanmış. Ne yapalım? on dört milyara gördüğünüz gibi bir adet altından yükseltme var. Hemen onu yapalım. Böyle sonuçlara geldim. Her şeyin kitabımız hala duruyor. on dört milyona o zaman her şeyin kitabımızı şu şekilde pat diye kullanıyorum. Çat diye bitiriyorum arkadaşlar. Ne kaldı, ne kaldı, ne kaldı? En yüksek olana bakıyoruz. Elimizdeki en pahalı şey güdümlü hava mayını. Her şeyin kitabını ona kullanır mıyız? Bence kullanmayalım ya. Yazık olur. Vallahi yazık olur. Şu kara iksir rününü kullanamadığımız için öncelikle envanterimizdekini bir satalım. Yeşil taşımızı alalım. Veya orada yeşil taş var mı o hizada? Dur. Yok, bu sıradan her ikisi de elli taş ediyor arkadaşlar. Ben kara iksir rününü huzurlarınızda sattım. elli taşımı aldım. Şimdi şuradan hediyeleri toplayalım. Her şeyin kitabını alıyoruz. Bunu da alıyoruz. Ondan sonracığıma şunu şunu aynı anda alabiliyor muyum? Aldırıyor lan. Oha. Almıyoruz. Buradan tabii ki yine elli taşlık bunu alalım mı? İnşaatçı mı alalım? elli taş mı önemli, bu mu? Bu önemli ya. İnşaat hızlandırmayı alıyorum arkadaşlar. Normalde almazdım da. Taşı alırdım da. Yapacak bir şey yok. Şuradan elli taş yerine engel küreğini alalım. Belki işimize yarar. Şuradan aynen eğitim iksirini alalım. Şuradan da yirmi yeşil taşı alalım. Topunu alalım. Bir de hemen şuradan bir adet de bonus seçiyoruz. Bonusa yüz yeşil taş mı seçelim? yüz yeşil taş seçelim bonusa. Hadi bakalım. Tamam, güzel. Hem ileride skin alırız bunlar arkadaşlar. Bir skin almıştık. Bir skin alana bir skin bedava.
yüz yirmi taş, kitaplar, rünler, çekişler, her şeyi aldık. Şimdi elimizdeki envanterimizdekilere bir bakalım aga. Çekicimiz var. Bir tane inşaat çekici kullanalım. Normalde asla kullanmam. Video için kullanıyorum. Savunma yükseltmek için siz siz olun. Sakın ha kullanmayın. Arkadaşlar burada her şey max olduğu için kullanmanın aşırı saçma olduğunu görüyorum. beş günlük için çekiç kitap kullanmayak. Vallahi yazık. Diğer Muammer hesabımıza geçelim. Oradaki yükseltmelerimizi yapalım. Ondan önce de burayı yükseltmeye verdim. Hayırlı uğurlu olsun. Elimizde de başka yedi saat sonra zaten açılıyor. Oradan geçelim bakalım Muammer hesabımıza. Evet, dört çarpı yıldız bonusundan da şöyle güzel bir ganimetimizi alalım. Şöyle fullleyelim. Bu arada bir adet araştırmamızda da boş yerimiz var. Yani bir tane e, savaş çekicimiz kitabımız varsa şunu üç seviye yapalım. Dördüncüye de elimizle verelim gitsin diyorum. Şu an kaç milyon? sekiz milyon, on dört milyon, dokuz yüz, dört yüz, dört yüz doksanımız var. O da bize yetecektir. Şuradan sıradaki orduyu basmayı unutmayalım. Sonra savaşlara yetişemiyorum. Sonuçlara tıkladım arkadaşlar. Savaş kitabı elimizde yedekte var. Hemen şuradan ilk olarak uçan kışlamızı son seviyeye verip kitapla mafiş. Çekice gerek yok. Bunu veririz. Zaten başka her şeyimiz full. Her şeyin kitabı var bir tane. Her şeyin kitabını da kullanacak yerimiz tek hava bombası arkadaşlar. Hava bombasına da yedi günmüş. Hadi yedi güne size kullanıyorum. Bir adet de inşaat kitabı varmış. Ulan ganimetimiz yok. Tamam, burada inşaatçı yerine altın alırız arkadaşlar. Her şeyin kitabını kullanacaktık. Altın alalım, en son e, her şeyin kitabını alırız. Şuradan yüz yeşil taş, kara iksir ürünümüz var. Onun yerine bir adet çeki kitap. Ondan sonra altı milyon altı yüz altın, beş milyon iksir, bir milyon daha alalım. Şurayı dolduralım ki oradan da hemen son seviyeye elemanımızı verelim. Buradan da onu aldım. Şuradan yirmi yeşil taş. Şuradan da engel küreğini aldım arkadaşlar. Şöyle bir klan kalesini toplayayım ben hele. Fullledik. Burada bir şey alınmamış. Ne alınmamış? İksir rünümüz varmış. İksir rününe gerek kaldı mı? on iki milyon. Gerek yok iksir rününe arkadaşlar. İksir rününü alıp en fazla şey basarız. Şimdi duvar basarız. Önce şu araştırmayı veriyorum. Şu şekilde son seviyeye yollayalım gitsin. Geri kalan gördüğünüz gibi araştırmadaki her şey full arkadaşlar. Sonuncu askerimizi verdim gitti. Elimizde bir adet iksir rünü varmış. Şuraya geldim, büyülü ögeler. İksir rünümü sizin huzurunuzda şöylece kullandım. on dokuz milyon beş yüze ne basarız? Ah. Bunu kaldır ya.
Duvar basarız arkadaşlar. Başka da bir şeye yaramaz. Şuradan yavaş yavaş duvarlarımızı da son seviyeye doğru ilerletiyoruz. İki hesap olması benim çok büyük avantajım arkadaşlar. İki hesabınız mutlaka olsun. Bir adet kendinize bağış veya yan hesap alın. Şöyle isteğimi atayım da belki dolduran olur. <clears throat> Evet, neyimiz var? Kahramanlarımız var. Her şeyimiz var. Araştırmamızı laboratuvara da verdik. Elimizde burada max olmayan havanları da maxlamışız. Sonuncu top da maxlanıyor. on milyonumuz var. İnşaat kitabımız var. Sizin için bir adet inşaat kitabını ulan içim yana yana kullanıyorum. Hadi bakalım. Bir adet de her şeyin kitabı kullanacağım. Şurada arkadaşlar madalyalarımız var ya, oradan bir altın alalım mı? Gerek var mı? beş milyon altı yüz. Yo, bir savaş atalım. Evet arkadaşlar, beş milyon altı yüz gerekliydi. Şöyle beş milyon altı yüzü kullandım. Her şeyin kitabı var. Buradan alabileceğimiz ne var? Şuraya bakıyorum. Her şeyin kitabını alacaktık. Alalım anasını satayım her şeyin kitabını. Şimdi kullanıyorum sizin için. Ve her şeyin kitabını tekrardan alamıyorum. Alırım. Sonra da altın madeni basarım. Abi nasıl yani? Oğlum birden çekice dönüştü. Heh, şimdi aldım arkadaşlar. Tamam. Hepsini almış olduk. Şimdi buradan da şu şekilde son inşaatçımızı arkadaşlar veriyorum ve gidiyorum. dokuz yüz altmış trilyon. Şuradan verdim. dört gün on dokuz saat sonra görüşürüz reis diyorum. Ve buradaki yükseltmeleri tamamlayıp sizden like rica ediyorum. Hoşçakalın.